Aynı şekilde şimdi bakıyorum da bir takım insanlar var. Geçenlerde öyle diyor bir fakir insan ama ağzı da kalabalık bir adam. Laf etmesini biliyor. Hocam, hocam diyor, caminin içine bakıyorum da diyor, zengin sınıftan pek fazla kimse yok diyor. Öyle fabrikatörlerden, bilmem şirket sahiplerinden büyük zenginler camilere gelmiyor diyor. Bakıyorum emekli, işte dünyadan elini eteğini çekmiş gibi, fakir fukara, garip kuraba bir takım insanlar, zenginler, büyük tüccarlar, büyük fabrikatörler, büyük şirket sahipleri, efendim ticaret ve sanayi aleminin babaları, bunlar camiye gelmiyor. Ama camiye gelmediği halde, namaz niyaz kılmadığı halde, dine, imana fazla kıymet vermedikleri halde, Allah bunlara durmadan sermaye veriyor. Demek ki Allah da zenginlerin tarafını tutuyor diyor. Bakın ne enteresan yani. Allah'ı kendisine uyduruyor adam, fukara. İşte zengin sınıfın İslam dinine yaklaşmaması sebebiyle bugün milyonlarca insan ona bakarak Allah'a küsmek durumunda kalıyorlar. Zengin sınıfı çok tehlikeli. Eğer bu zenginlerimiz İslam'a yaklaşmazlarsa Allah'a isyan eden bütün fakirlerin günahını sırtına yükleyecek Allah bunların. Onlara bakıp sapıtıyorlar çünkü. Efendim diyor, benim bir çöpüm yok diyor. Evim yok, barkım yok diyor. Böyleyken ben namaz kılıyorum diyor. Asıl namaz kılması, Allah'a şükretmesi gereken adam zenginler diyor. Altında arabası var, evi, köşkü, dairesi, yalısı, yazlığı var, kışlığı var diyor, mağazası var, ticarethanesi var, bankalarda itibar görüyor, para babası. Esas namaz kılıp Allah'a şükretmesi gereken bunlar. Bunlar namaz kılmıyorsa ben de hiç kılmam diyor. Fukara bunlara bakarak kafir oluyor, görüyor musunuz? Zenginlerin hesabını nasıl cana, Allah nasıl bunları hesaba çekecek bilmiyorum ya. Hem zengin olmuş adam, hem Müslümanım diyor ama İslam namına bir şey yapmıyor. Bunların hesabı korkunç olacak. Bunların muhasebesi yevmi hesapta dehşet olacak. İfade edemem. Tabii bu bir aldanmadan ibaret. Şöhret, servet insanın soylu olmasının alameti değildir. Asil olmasının alameti değildir.
İslam dininde bir adamın üstünlüğü, şerefli olması, büyük olması, racülün azim olmasının esası, kaynağı, menbaı imandır, İslam'dır ve dini hayatındaki takvadır.